Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Ne oldu? Açtım kamerayı.
Babacığım herkese merhabalar de hadi.
Herkese merhabalar. <laughs> O sıkıldı şu an, çıkmak istiyor.
<laughs> Evet, aha.
Mihroş merhaba yap. Merhaba.
Merhaba.
Yap. Öpücük atacak mı?
<laughs> Utandı, utandı. Utandı.
Tipe bakın. Evet arkadaşlar, biz sabah hemencek tüp bebek merkezine gittik. Hatta şöyle göstereyim.
Evet. İlaçlarımızı aldık.
Yeni ilaçlarımızı aldık. 3 gün arayla sürekli kontrole gidiliyor. Bugün tekrar kontrolüm vardı.
Evet.
Çok şükür iyiye gidiyor her şey. 2 günlük ilaç aldık. Evet, pazartesi de tekrardan rutin kontrol.
Kontrole devam.
Aynen böyle devam edecek. Bakalım ne zaman hangi işlem yapılacak. Bak bak bak. Sen mi kamerada gözükeceksin?
<laughs> Ayağını ne hale getiriyor? Böyle büküyor, ediyor.
Bakın bunun ayağı da şurada.
Evet Beyza Hanım bugün takılıyorsun bakıyorum.
Çorapları çıkarmış. Evet ya, tüp bebek merkezinde çekmedik.
Heh.
Ben çıkıyorum. <laughs> Ben çıkıyorum arabadan.
Çıkabilirsin evet.
Evet, ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar.
Ben de çıkayım da hazırlayayım bu dükkanı.
Tamam. Bugün ay utandım kız. Evet, bugün tüp bebek merkezinde çekmedik. Şimdi bahçeli evlere geldik arkadaşlar. Burada biz Dilara ile İrem'le buluşacağız. Çok sevdikleri bir mekan varmış. Ben hiç denemedim. Hok mu? Hok mu diye bir ismi var. Oraya gideceğiz inşallah. Bakalım deneyeceğiz yani. Ben ne var ne yok bilmiyorum. Burada biliyorsunuz cadının evini çok seviyoruz hele ki biz. Ama şimdi farklı bir şey deneyeceğiz. Yani ben deneyeceğim. Onlar biliyor zaten. Çocuklar babada olacak. Ama şu an zamanımız var diye dedik ki biraz bahçeli evlerde dolaşalım. Buluşma saatime daha bir yarım saat 40 dakika var. Ondan sonra ben de oraya giderim. Burak da çocukları alıp biraz gezecek. Ay sadece ben günü. <laughs> Ay çok güzel olacak inşallah. O da insana iyi geliyor. Evet, süreçte Allah razı olsun. Çok çok yardımcı oluyor bana yani. Hiçbir şey yaptırmıyor. Eymen. Ya bakın çorap çıkardı ya resmen. Benim çocuklarımın, birçok çocuğun hatta çoraba karşı bir şeyi var. Şşt. Şşt, şşt sana. Şşt, şşt sana. Öpücük istiyorum. Öpecek mi anneyi? Hadi öpücük yap. Birileri hazırlanıyor.
Evet.
Tipe bakın.
Kaldır kafayı.
<laughs> Kara kuzum benim.
Kaldır kafayı.
Bu da sarı kuzum. Sarı civciv. Çıt, çıt. Kız. Kız, kız, kız.
Dur.
<laughs> Tipe bakın.
Annenin elini bırakmıyorsun, tamam mı?
Hadi ver bakayım elini.
Sakın bırakma. Çok araba var.
Evet.
Evet Beyza Hanım. Yine çok şıkız.
Şöyle kombini göstereyim.
Evet.
Yani siyah giydim de üstüme bordo bir ceket falan.
O da güzelmiş.
Değil mi?
Nereden?
Bu şal. Trend yok.
Şey,
Linkini bulursam. Ha, kaban mı?
kaban.
Kaban Saka Prive. Zaten birçoğu Saka Prive benim biliyorsunuz.
Ha, seversin Sakapray'ı.
Yani grisi, siyahı, taba rengi birçoğu var bende.
<laughs> Evet.
Beyazı falan. Ne oldu annem?
Link bırakalım da bakarsınız.
Aynen öyle. Çok kaliteliler. Makineye atıyorum hiçbir şey olmuyor. 30 derece tabii ki.
Evet. Eymen buğra, seninkiler nereden babacığım?
Bak bak göster göster.
<laughs> Çok güzelmiş. Hadi bakalım yürüyelim.
Evet şimdi gidelim.
7. caddeye doğru giriyoruz en sonundan. Canımız annemizi saldık. Oğluşumla beraber Mihroş'u sürüyoruz. Evet, şimdi arabaya geçiyoruz. Biraz gezeriz. Eymen Buğra'nın uyku saati geçti. Mihroş'um da yine güzelce uyuyor. Ha, bizim gölgemiz. Ondan sonra takılırız biz de böyle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar biz Dilara ile buluştuk. Şimdi beni aldı, bir yere kadar geldik. Yürüyoruz mekana. Sen oraya gitmiş miydin?
Ben birçok kere gittim. En güzel çikolatacı bence.
Beğendin yani. En güzel çıkmış.
<laughs>
Cadının evini beğenmemiş hanımefendi. <laughs> En güzeli.
Sen de bayılacaksın buraya Beyza.
Hadi bakalım. Hok ismi.
Aynen.
Göreceğiz artık. İrem varmış. Bizi aradı.
Oo, gelmiş mi o?
O 3 dakika var demişti.
Hadi ya.
Biz 50 saattir <laughs> o bekliyordur bizi şu anda.
<laughs> Bahçede ne yapıyorum? O sıra çok güzel bak.
Aynen.
Vallahi.
Evet. Şimdi gidelim bakalım, size de orayı gösteririm. Abartısız akşam date'i varmış. Şu ön şey parmakları göster bakayım. Baş parmak. Oradakileri sildi az önce gözümüzün önünde. Yeniden sürüyor. Allah'ım ya. Bu arada tatlılarımızı sipariş ettik. Ne söyledik? Senin önerinle ben Versando.
Ben
Evet.
brownie söyledim.
Brownie.
İrem de bıçak.
Evet. Hadi bakalım. Sana güveniyorum.
Bakalım. Beğeneceksin gerçekten.
<laughs> Hadi bakalım.
Vallahi bak.
Valla bakın.
Birileri hayatı yaşıyor.
Evet, tatlılar geldi. Şöyle brownie. Valla çok güzel duruyor hepsi. Bunu da zaten üstüne dökerken gördünüz. Çok merak ediyorum. Dediğim gibi sana güveniyorum. <laughs> Bu da seninki. Bu da waffle'e benziyor böyle bakın. Yoksa waffle mi? Ha, benziyor evet. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Ay çikolatası çok güzel. Çok güzel.
Memnun kaldın mı?
Çok güzel ya.
Afiyet olsun.
Bir an ellerine sağlık.
<laughs> Güzel çek ama.
Tamam, güzel çekiyorum. Fotoğraf çekmiyorum aşkım.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dur ama tekrar.
Bayağı oturuyoruz. Çok konuşamam. Bu arada Dilara'nın önerdiği en efsanesiydi. Dilara brownie'lisini denedim de onu denemeyeyim. Çok ağır geliyor. Ama o hangisi?
Versando.
Versando. Müthiş. Seninki waffle'e benziyordu.
Evet.
Denemedim o yüzden. <laughs> Bu arada oje kısmını bitirdi.
<laughs> Date hazır.
Evet, şimdi oturuyoruz arkadaşlar. Şimdi çay, kahve falan daha içeceğiz. Ondan sonra yavaştan çıkalım. Biz kaç saattir buradayız?
2 saati geçmiş.
2 saat. 2 saati geçmiş evet. Ama çok güzel sohbet gidiyor ya. Evet. Siz böyle bakınca da video çekemiyorum. Sanki kapattım.
Ya tamam mı? Alışık değiliz.
Hemen Buğra, biz nereye geldik babacığım? Cadıya geldik değil mi? Cadının evi. Ne yapacağız burada? Tatlı yiyeceğiz. <laughs> Tatlı yiyeceğiz. Aha benim kızım da burada. Afiyet olsun. Biraz üstümüzü ıslattık mamayla. Onun için üstünü değiştirdim. Cadımız da burada. Canımız annemiz hala İrem Hanım'la Dilara Hanım'la takılıyorlar şu anda. Biz de bizimkiler uyudu arabada. O fırsat. Öyle ben de bir iki işimi hallettim. Ondan sonra ne oldu? Ne oldu? Bak şöyle gösterelim. Cadının evi. Ne oldu? Peki abla tatlı nerede? <laughs> Tamam bağırma bağırma. Bekle, cevap verir abla. Seni yerim ben. Çapağını yediğim. Hele gözlerini yerim seni. Doydun mu? Alkış. Alkış. Hadi gel seni de kaldıralım. Heh. Ah. Efendim oğlum. Abi getirecek bizim tatlımızı, merak etme. Tamam mı? Ama onu yerine koyalım babacığım.
Evet arkadaşlar biz çıktık. Şimdi cadının evine gidiyoruz. Tatlı yemeyeceğiz, korkmayın.
<laughs> Burak.
Çocukları mıncıklamaya gidiyoruz.
Aynen.
Çok özleştik.
Burak oradaymış, Eymen Buğra'yla Mihra Aksa'yla. Bana haber ettiler de tatlı yiyorlar. Eymen zaten cadı cadı diye bir şeyler diyordu. Bildiğiniz müptelası oldu oranın. Şimdi baskına gidiyoruz. Evet. Selam vereceğim.
Selam. <laughs> Ay düşüyordum. Dikkat edin.
Sen de selam ver. Zaten sana kaç kere selam verdirttirdim bugün.
Evet. <laughs> Ben bayağı.
Evet, hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Merhaba Dilara Hanım, İrem Hanım. Nasılsınız?
Ay biz de ortada duruyoruz.
Ya size yer yok da ben kalkayım, siz oturun.
<laughs>
Biz çıkalım, siz gelin. Doydunuz mu tatlıya?
Doyduk vallahi.
Vallahi.
Su kaşık eşit. Anne.
Oy. Nasılsın canım?
İyiyim canım benim. Sen nasılsın?
İyi. Vallahi ben kendime bir kahve söyledim, sonra çıkacağım.
Tamam.
<laughs> Nasıl geçti?
Bir iki gün sonrasından herkese selamlar arkadaşlar. Zaten baştan beri söylüyorum, tüp bebek tedavi sürecinde bu tarz şeyler olabilir. Tamamen bir günümü çekmeyebilirim. Böyle bir iki gün birleştirme olabilir arkadaşlar. Şimdi ben kalktım, kahvaltı hazırlıyorum. Ne oldu annem? En son biliyorsunuz ki arkadaşlarımla buluşmuştuk. Güzel kız kıza vakit geçirmiştik. Bugün inşallah yine çıkacağız bu arada. <laughs> Yani Allah razı olsun arkadaşlarımdan, gerçekten böyle çok güzel vakit geçiriyoruz. Bana da çok iyi geliyor hele ki bu süreçte. Bugün de oyun grubu anneleriyle buluşacağız. Aslında geçen hafta yapacaktık biz bunu. Şu anda Eda'nın bir müsaitsizliği oldu. Biz de böyle ayrı gayrı olmasın diyerekten erteledik. Dün hatta bir anda belli oldu. Ben şu an sadece bugün buluşabilirim. Çünkü önümüzdeki günler çok yoğun geçireceğiz. Hem randevular açısından hem de yani yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Artık ben de böyle ağrılarım artmaya başlıyor. Hatta geçen videoda bir şey demiş. Beyza gezmeye gelince hiç ağrın yok, eve gelince hastasın <laughs> falan gibisinden. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Dışarıda çocuklarla tamamen Burak ilgileniyor. Yani indir kaldır işleri tamamen Burak'ta. Hatta yani mesela dolaştığımızda bile ne bebek arabasını sürüyor, bir yandan Eymen Buğra'yı tutuyor falan. Bana hiçbir şey yaptırmıyor. Allah razı olsun. Efendim annem, ekmek mi yiyorsun sen? Yani o yüzden ben de bir şey yapmadığım için haliyle çok fazla yorulmuyorum dışarıda. Sadece işte çok ayakta kalırsam, onu da genelde mesela bir yere gidiyorsak oturuyoruz zaten. Mesela kızlarla da öyle. Öyle yani sıkıntı olmuyor. Bugün de dediğim gibi son, yani artık son görüşmemi yapabileceğim. Sonra zaten artık tüp bebeğin son aşamalarına geliyoruz.
Artık haftaya yine eski rutinime dönerim. Valla çok özledim. Gerçek anlamda çok çok özledim. Evde iş yapmayı özledim. Yapmak istesem bile Burak izin vermiyor. Diyor ki şu an sadece keyfine bak diyor. Dinlenmene bak diyor. Dediğim gibi Allah razı olsun. Şimdi ben kalktım. Kahvaltı hazırlıyorum kendime. Burak'ın bir satış işi vardı. Bir arabalardan bir tanesini sattı. Yine yeni bir tane aldı. O satış işlemini daha yapmamışlardı. Onu yapacaklar şimdi. Alacak olan kişinin müsaitliği anca oldu. Şimdi onu gittiler. Ondan Buğra'yı aldı. Onunla birlikte gittiler. Yani 1-2 saat sürer. 1-2 saati biter işleri. Ben de 1-2 saat içinde hem kahvaltı yapmış olurum hem hazırlanmış olurum. Öyle yani arkadaşlar. Ben de şimdi kendime cheddar peynirli tost yapıyorum. Ne oldu annem? Bu arada hormonlardan mı? Valla verilen iğnelerden mi? Siz de öyle oluyor musunuz? Geçen tüp bebek tedavisindeki iğnelerde de ben böyle oldum. Aynı hamileliğimde nasıl yiyorsam öyle yiyorum. Sulu şey yiyemiyorum, midem bulanıyor falan filan. Geçen de öyle şey yaşamıştım. Hep böyle kuru kuru. Yani çok garip garip şeyler. Yani verilen sanırım hormon ya da ilacın içindeki şeylerden kendinizi hamile gibi hissediyorsunuz. Yani hamilelikte yaşadığımın aynısını yaşıyorum diyebilirim gerçekten. Neyi böyle midem bulanıyorsa, mesela tavuğu göremiyorum, midem bulanıyor falan filan. Tabii ki bu ilaçların bitmesiyle de bitiyor ama her seferinde aynı şeyi yaşıyorum, kendime şaşırıyorum. Siz de öyle şey yaşıyor musunuz? Bilenler bana bir yazsa iyi olur. Evet. Neyse ya, ben şimdi şöyle hızlıca bir kahvaltımı hazırlayayım da yiyeyim. Ondan sonra Mihroş da zaten bir şeyler hazırladığımı görüyor. Arkadan duyuyorsunuz. Ne oldu? He, ne oldu? Hemen şöyle kahvaltımı yapayım.
Evet, biz çıktık arkadaşlar. Şöyle meyve aldım. Bugün böyle simsiyahım. Şöyle çantamı da görüyorsunuz. Ve emziğimi de görüyorsunuz. Şapkasını tam takmadım zaten. Şimdi otoparka iniyoruz. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar biz çıktık. Şimdi Burak beni hemen hızlıca bırakacak.
Evet.
Bugün çocuklar bende olmayacak. Yani çocuklardan genelde hep biri bende oluyor, biri Burak'ta oluyor biliyorsunuz ki. Bugün ikisi de Burak'ta <laughs> olacak. Ben böyle aynen kız kıza takılacağız inşallah.
Evet. Kız kıza takılacaklar. Hadi bakalım. Geçen de işte bir kere öyle yapmıştık.
Bak, bak duyuyor musun?
Ne oldu?
Görüyor musun çocuğunun yaptığını?
Babacığım, babacığım. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum. Annem video çekebilir miyim? Bir dakika sessiz olabilir misin?
Herkese merhabalar de bakalım. Merhaba. <laughs>
<laughs> Mihroş yine moda girdi. <laughs> Evet, bebişler babada.
Yaradana kurban.
Onlar güzel vakit geçirecekler. Ben de kızlarla güzel vakit geçireceğim. Bu arada şöyle aslında Perşembe günleri oyun grubu olduğunda mı bir şeyler yapsak diyorduk. Sonra ama şey oldu. Betül biliyorsunuz ki oyun grubuna artık gelemiyor. İşe başladı tekrardan. Ve onun o saati uymuyor. Yani o biraz daha uzakta kalıyor. Gelmesi falan bayağı sürer. Anca bir 15-20 dakika görüşebilirdik o zaman da. Biz de oyun grubu olmayan bir gün yapalım dedik. Betül'ün iş yerine yakın bir yerde buluşacağız.
Yani öğle arasına denk getirmek için.
Kahve... Aynen öğle arasına denk getiriyoruz. Böylelikle bayağı bir güzel sohbet muhabbet yapabileceğiz arkadaşlar.
İyi bakalım. Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Yani çıktık da gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Eda'cığım burada. <laughs> Buluştuk. Yanda Betül şurada ama göremiyorsunuz. <laughs> Sonra şöyle yapayım. Derya'cığım burada. <laughs> Orada miniş oğluşu, onu çekmiyoruz. Şöyle yemeklerimiz geldi. Sen ne söyledin?
Salata, Sezar salata.
Evet.
Değil, pardon. Tavuklu salata.
Izgara tavuk salata, evet.
Evet, ızgara tavuk salata.
Ben mantı söyledim.
Seninki çok güzel.
Betül kebap söyledi. O da çok güzel duruyor. Evet. Manisa kebabı. Derya, evet onlar yemiş, tatlı söyledi. <laughs> Evet, şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar biz çıktık. Sağ olsun Derya beni hemen Çepa AVM'ye bırakacak. Burak'ın daha işleri var. Onlar sonradan gelecek. Ben gidip hemen namazı falan halledeceğim. Biraz dolaşacağım. Öyle. Nasıl? Ay, vallahi çok güzeldi ya.
Ay bence de. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yani biz teşekkür ederiz ya canım benim.
Canım benim.
Evet öyle.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de. <laughs> İyi ki tanıştım dediğim annelerden gerçekten yani.
Aynen.
İlk günden bu yana hep sohbet sohbeti açtı. Birbirimizi daha iyi tanıdık. Böyle çok güzel bir dörtlü olduk değil mi?
Çok sevindim ben.
<laughs> Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sağ olsun Derya beni bıraktı. Şimdi Çepa AVM'ye geldim. Burada biraz dolaşacağım. İlk önce bir namaza geçeyim ama namaz geçmeden bir halledeyim. Ondan sonra biraz dolaşacağım. Evet.
Evet arkadaşlar, namazı hallettim. Şimdi ben biraz dolaşacağım. Böyle güzel bir gündü gerçekten. Şöyle birinci kata geçelim. Bakalım neler var. Bakın kim geldi. <laughs> Evet, sonunda işlerini halletti arkadaşlar.
Sultanım. Nasıl geçti ya?
Valla çok güzeldi. Kızlarla zaten bizim bir grubumuz var arkadaşlar. Oyun grubu anneleri diye.
Evet.
Orada da tekrar tekrar yazıp duruyoruz. Çok güzeldi, çok güzeldi falan.
<laughs>
İnşallah daha çok yaparız arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Evet, ben de Çapa'da çok fazla dolaşmadım. Biraz dolaştım. Biraz ağrılarım falan da vardı. O yüzden oturdum orada. Bekledim Burak'ı.
Ya biz de bayağı takıldık yavrularımla.
<laughs> Evet, takıldı. Bir de Burak'ın işleri vardı. Onları hallettiler.
Onları hallettik.
Çocuklar nasıldı?
İyi, çok iyilerdi, çok uyumlulardı.
Ya Allah razı olsun ya vallahi.
Ya ne demek sultanım ya. Biz yavrularımla çok güzel takılıyoruz.
Hatta sabah yani size anlatmıştım da Burak belki biliyordur bilmiyordur bilmiyorum da birisi şey yazmıştı, gezerken iyisin, <laughs> evdeyken hastasın.
Kim?
<laughs> Biri yazmış.
Sana mı yazmış?
Bana yazmış.
Ya ne alakası var? Dışarıda biraz yoruluyoruz işte.
Ama işte
Eve gidiyoruz, dinleniyoruz.
evet ya dışarıda çocuk, efendim annem.
Tek başınayken daha rahat oluyorsun.
Ay ay çok. Aynen, o yüzden Burak çocukları şey yapıyor ki beraber olsak bile ne çocuklara Burak indir kaldır falan yapıyor. Sağ olsun hiç bana şey yapmıyor. Öyle arkadaşlar. Zaten bu bir süreç. İnşallah birkaç güne biter. Sonra ben de yine eski halime dönerim.
Biter, biter.
<laughs> Değil mi?
Hepsi biter sultanım.
Öyle arkadaşlar. Ama çok iyi geldi. Zaten söylemiştim.
Evet.
Bugün son gün. Yani hani bir şeyler yapabileceğim.
Oh.
Diğer günler artık yoğun geçecek. Hem kontrol açısından hem de artık yani ağrılar artık iyice ağırlaşıyor. Hani son günler daha ağrılı oluyor.
Annesi biberonu ters mi düz mü? Ha, tamam.
<laughs>
Ters olunca dökülüyor da.
Evet. Son günler daha ağrılı geçtiği için o günler evde kalmayı tercih ederim. Evet. Hadi bakalım.
Eve gidiyor.
Eve gidiyorum.